Arkadaşlar merhaba, Klasik Otom YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Mercedes-Benz M L serisi Jeep'lerle ilgili olacak. M L'nin birinci serisi olan W yüz altmış üç modeli Mercedes-Benz'in Amerika'da üretmiş olduğu ve bir kısmını da yine G serisinin üretildiği Avusturya'da üretimine devam edilen bir araçtır. Türkiye'de de oldukça sevilen ve bolca e, kullanılan bir otomobildir. Tabii ki dizayn olarak baktığımızda bazılarının hoşuna gitmeyebilir ama dört çeker kabiliyeti olarak bakıldığında ve e, lüks ve rahatlık olarak bakıldığında Jeep'le e, bunların hepsini bir araya getirmiş, ciddi anlamda başarı sağlamış bir model M L serisi. M L serisi e, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında e, üretimine başlandığında iki bin bir yılına kadar birinci seri olarak, iki bin bir yılından iki bin dört yılına kadar da makyajlı ikinci seri olarak üretildi. Daha sonra da e, M L serisinin ikinci versiyonu olan W yüz altmış dört serisinin üretimine başlandı. Sonralarında da günümüzde üretilmiş olan G L diye bildiğimiz, e, seri olarak ismi güncellendi. M L serisinin ismi kalktı. Ta-, tahminim iki bin yedi yılındaydı bu olay. Şimdi bu aracın tarihçesine baktığımızda, e, birinci videoda görmüş olduğunuz Jurassic Park filminde kullanılan bu araç, e, W yüz altmış üç serisi bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kayıp Dünya Jurassic Park adı, adı, adıyla, e, sinemalarda oynatılmıştı, e, ve Mercedes üretiminden önce ilk defa bir modeli kullanılmasına izin verdi, e, bu filmde ve ciddi anlamda da reklamı oldu aslında, e, bu aracın. E, bu aracı da, e, Almanya'ya eğer giderseniz Mercedes'in müzesinde görebilirsiniz. Bu videoda görmüş olduğunuz şekilde. Şimdi W yüz altmış üç serisinin üretim, e, serüveni aslında bin dokuz yüz doksan bir yılında, e, başlıyor Ar-Ge çalışmaları. doksan bir yılında Mercedes'in, e, Asya pazarındaki ortağı olan Mitsubishi ile, e, bir ortak bir proje halinde başlıyor. Mercedes yöneticileri Mitsubishi'nin, e, şeydeki, e, Pajero'da elde ettiği başarıdan faydalanmak ve G serisinin, e, de Mercedes'in kendi tecrübeleriyle bir araya getirip Amerika'daki lüks pazara hitap edecek bir model yaratma niyetiyle başladı bu işe. E, Daha sonrasında doksan iki yılında bir takım teknik nedenlerden dolayı Mitsubishi ile olan bu ortak çalışmaya son verildi. Daha sonrasında doksan üç doksan dört yıllarında belli bir aşamaya gelindikten sonra Almanya bir prototipe onay verdi. O zamanki yine tasarım ekibinin başında olan Bruno Sacco modele gerçek anlamda son noktayı koyan kişidir. Yine onun eserlerinden bir tanesi M L serisi. Türkiye'de de çok çok fazla kullanılan ve tercih edilen bir model olan bu araç özellikle dört çeker kabiliyeti olarak öne çıkması gerekiyordu. Ve burada bir takım yeni sistemler olan Mercedes'in de yeni uygulamaya başladığı elektronik stabilize kontrol sistemini, daha önce dörtmatik diye bildiğimiz daha yine yeni bir sistem olan dört çek dört tekerlekten çekiş sisteminin daha gelişmişini, o gelişmiş bir versiyonunu dört E T S sistemini, yani dört tekerlekten elektronik çekiş sistemini E S P ile birlikte bu araçta uygulamaya başladı. Ee, yine dört çekeri de e, hizmet eden, e, çekiş sisteminde hizmet eden diferansiyel sisteminde BorgWarner e, dört bin dokuz yüz dokuz transfer kutusuyla birlikte araç e, hem rahat e, bir konforlu bir araç hem de arazi şartlarında oldukça iyi başarı gösteren bir araç haline geldi. İlk e, pazar payında e, bir giriş şeyi olsun, modeli olsun diye e, çok fazla olmamakla beraber sıralı dört silindirli e, M L iki yüz otuz motorlarıyla e, başladı ürün yelpazesi benzinli motorlarda. Bu araçlarda kullanılan motor M yüz on bir, bizim W yüz on dört serisinden bildiğimiz motordur. Bunun dışında e, bu motorlar yüz elli beygirlik ve altmış bin marklık fiyatıyla en ucuz modeliydi. Ama e, tabii kasaya biraz zayıf geldiği için sekiz bin altı yüz elli adet civarında araç üretildi e, bu araç M L iki yüz otuz serisinden. Türkiye'de çok fazla göreceğinizi sanmıyorum ama e, ikinci elinde de çok fazla tavsiye edeceğim bir araç değildir. Çünkü düz vitesli e, ve düşük beygir gücüne sahip bir araç olduğu için kasaya biraz ağır gelmektedir. E, Mercedes markası e, bildiğiniz gibi daha çok otomatik şanzımanla özdeşleşmiş bir marka. O yüzden e, otomatik vites her zaman Mercedes kullanıcıların tercihi oluyor. E, benzinli motorlarda bakıldığında Yine en çok satılan ve en çok revaçta olan araçlardan bir tanesi M L üç yüz yirmi serisi araçlar. Bunlardaki M yüz on iki V altı motoru araca bence en yeterli gelen motorlardan bir tanesi. V sekiz motorlar biliyorsunuz biraz yakıt anlamında şey değil, çok avantajlı değil. Ama Amerika pazarını hedeflendiği için V sekiz motorları da unutmadı tabii Mercedes. Şimdi V altı motorda M L üç yüz yirmide iki yüz on sekiz beygirlik üç yüz on Newton metrelik motor kullanıldığında yani araç dokuz dokuz buçuk saniyede sıfırdan yüze ulaşabiliyor ve bence gayet güzel bir değer bu. iki bin bir yılında, iki bin iki yılında M L üç yüz yirmi modeli çıktığında, M L üç yüz elli modeli pardon çıktığında makyajlı seride yine V altı motorlu ki hacmi üç yüz elli, ismi üç yüz elli olmasına rağmen üç bin yedi yüz yirmi dört C C'lik bir motor vardı bu araçta. Bu aracın beygir gücü de biraz daha şeye göre üç yüz yirmiye göre yüksekti. Yani iki yüz otuz beş beygire kadar çıktı. V sekiz motorlara bakıldığında da ilk önce M L dört yüz otuz serisi V sekiz motorları görüyoruz. Bunlar iki yüz yetmiş iki beygirlik motorlardı. Sonrasında makyaj sonrasında çıkan M L beş yüzde ise Mercedes yine bunlar M yüz on üç motor, iki yüz doksan iki beygirlik V sekiz motorları kullandı ve dört yüz kırk dört yüz kırk Newton metrelik torka sahipti bu araçlar. yedi nokta yedi saniyede şeye çıkıyordu, sıfırdan yüze çıkıyordu. Ve bu araçlarda M L serisinde kullan-, kullanılan en hızlı motorlar ise M L elli beş A M G modeliydi arkadaşlar. M L elli beş A M G modelinde kullanılan motor e, makyajlı olan ve makyajsız serisinde aynı motordu. üç yüz kırk yedi beygirlik ve beş yüz on Newton metre torka sahipti. Ve e, makyajlı modelinde altı nokta yedi saniye gibi e, serinin, e, M L serisinin en hızlı motoruna sahipti. Ama e, üretim adedi olarak bu araçtan yaklaşık on bir bin adet gibi üretildi. Ki toplam üretim adedine baktığımızda bu adetin altı yüz elli binlere dayandığını görüyoruz. E, altı yüz elli binlik adette tabii ki M L elli beşler e, genelde olduğu gibi e, bu şekilde az bir üretim adedine ait, e, sayısına aittir.
E, şimdi dizel motorlara baktığımızda M L iki yüz yetmiş C D I motorları görüyoruz. beş silindirli. Yine W yüz yirmi dört ve iki yüz on serisinden aşina olduğumuz. E, bu motor e, bu araca yeterli mi? Evet, bence yeterli. Çünkü üç yüz yetmiş Newton metre yüz altmış üç beygir gücünde bir motor bu. E, torku çok yüksek biliyorsunuz. C D I teknolojisi yeni bir teknoloji dizelde. O yıllarda özellikle üretilmeye başlanan e, ve e, ileriki yıllarda e, şeye Mercedes'e yönünü dizel, dizel teknolojisi olarak yönünü verecek motorlardan bir tanesi. Burada e, Mercedes-Benz e, bir yine bir Amerikan pazarını hedeflediği için bir büyük bir motor yaptı. iki bin bir yılında dünyanın en güçlü dizel motorlarından biri diye lanse etti bu aracı. Ve bu araç V sekiz motora sahip M L dört yüz C D I modeliydi ama maalesef Mercedes bu e, motorda çok fazla başarılı olamadı arkadaşlar. Bu motor e, şeyini de söyleyeyim size, kasa kodunu da söyleyeyim, yani motor kodunu daha doğrusu. O M altı yüz yirmi sekiz diye bilinen bu V sekiz dizel motor e, kullanıcısını genelde çok üzdüğü için daha sonraki dönemlerde e, çok fazla e, V sekiz dizel olarak e, yer alamadı, yer edinemedi Mercedes-Benz'de. O yüzden e, çok fazla yani dizel bir motorlu bir araç alacaksanız benim önerim her zaman M L iki yüz yetmiş C D I'den yana olacaktır. E, size e, tabii ki üzmeyecek bir motor. Ama güç olarak M L dört yüz C D I'nin de yanına yaklaşamaz. Çünkü M L dört yüz C D I iki yüz elli beygirlik beş yüz altmış Newton metre ile bir M L elli beşten daha yüksek bir torka sahip bir araç ve dizel olmasına rağmen bu kasayı sekiz nokta bir saniyede sıfırdan yüze ulaştırabiliyor. Bu özelliğiyle de e, ciddi anlamda şeydir, e, güçlü bir araçtır. Şimdi fiyatlarına baktığımızda o dönemlerde üç yüz yirmi serisinin yaklaşık yetmiş bin marklık fiyatlara satıldığını görüyoruz. M L elli beş serisi en pahalı modellerde yüz elli bin mark civarlarında satılıyordu. Türkiye'de şu anda e, bence e, hak ettiğinden daha düşük rakamlara satılıyor bu araçlar. Şimdi son bir seneyi saymazsak e, tercih edilebilecek e, fiyat anlamında, e, fiyat ve kullanıcıya sunduğu fayda anlamında baktığınız zaman Türkiye'de tercih edilebilecek, yani Jeep olarak tercih edilebilecek araçlardan bir tanesi. Her ne kadar yüz olarak, e, makyaj olarak e, çok fazla gösterişli bir araç olmasa da e, bence güzel bir araç ama yine de e, Bütçe olarak biraz yukarı çıkılabiliyorsa daha sonra ayrı bir videosunu çekeceğim o aracın da Allah nasip ederse. W yüz altmış dört serisi e, bütçesi yeten için e, daha iyi bir seçenek olacaktır. Onu da ayrıca size söyleyeyim. Ama fiyat farkı olarak tabii biraz şey var. E, arada e, ciddi anlamda eski kasayla yeni kasa arasında fiyat farkı var. E, bunun dışında e, M L serisiyle ilgili aslında söylenecek tabii çok fazla şey vardır ayrıntıya girildiği zaman. Biraz da makyajından size bahsedeyim. Bu aracın makyajlısıyla makyajsızının ayırt etmek için çok fazla kafanızı yormanıza gerek yok. Aracın ön çamurlukla, çamurluğuna bakın. Eğer oradaki sinyal görüyorsanız birinci seridir. Ön çamurluğunda sinyal görmüyorsanız, yani ön çamurluğun yan kısmında sinyal görmüyorsanız bu sinyal aynaya taşındı. E, aynadaysa eğer sinyal ikinci seridir arkadaşlar. Bunun dışında e, birinci seride e, aynı şeyde iki yüz on serisinde olduğu gibi farlar bulanıktı. Çizgili normdaydı. E, iki bin bir serisindeki makyajla yine şeffaf farlara büründü. E, onun haricinde çok fazla e, fark edebileceğimiz bir şey yok. Ufak tefek değişiklikler var. E, bunlara benzer videolar yine devamında gelecek inşallah. E, yorumlar kısmından kafanıza takılan her şeyi bana sorabilirsiniz. Lütfen e, videolarımı beğeniyorsanız e, üyesi olduğunuz gruplarda paylaşmayı ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.